Yeni videomdan hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz videoma. Bu videomda sizlere Android 11'e geçebilecek cihazlar hangi cihazlar ve bu cihazları nasıl geçireceksiniz? Siz mi geçireceksiniz yoksa bu telefonu yapan şirket mi geçirecek? Bunların hakkında size bilgiler vereceğim. Fakat videoya geçmeden önce çekilişimiz hala devam etmektedir. Kanalımızdaki videodan, çekiliş videomuzdan katılabilirsiniz. Ayrıyeten yorum kısmına sabitleyeceğim çekilişimizin linkini. Oraya gidip çekiliş koşullarını yerine getirdikten sonra yorum kısmına katıldım yazarak siz de çekilişe katılabilirsiniz. Son 6 gün var arkadaşlar çekilişe katılmak için. 6 günden sonra sonuçlar belli olacak. 6 gün boyunca siz de çekilişe katılabilirsiniz. Diğer videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Bize destek olmak için ve videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayınız. Şimdi videomuza geçelim. Ekranda şu an görüyorsunuz hangi telefonların Android 11'e geçeceğini. Ben şimdi size tek tek sayacağım. Markaları Samsung, Samsung Galaxy A01, Galaxy A10, Galaxy A10e, Galaxy A10s, Galaxy A11, Galaxy A20, Galaxy A20e, Galaxy A20s, Galaxy A21, Galaxy A21s, Galaxy A30, Galaxy A30s, Galaxy A31, Galaxy A40, Galaxy 41, Galaxy A42 5G. Biliyorsunuz ki yeni 5G teknolojisi çıkacak ve 5G'ye uyumlu cihazlar olacak. Ve bu yanında 5G yazanlar ise 5G hattına uyumlu olan telefonlardır. Bütün telefonlar 5G'ye uyumlu olmayacak. Sadece yeni çıkan, yani yeni nesil telefonların bazıları 5G'ye hızına uygun olacaktır. Galaxy A50s, Galaxy A51, Galaxy A51 5G, gerisini direkt söylüyorum modelleri. A60, A70, A70s, A71, A71 5G, A80, A8s, A90 5G, M01, M11, M21, M30s, M31, M40, M51, Xcover 4S, Xcover VS Pro, Xcover Pro, Samsung Galaxy S10e, S10, S10 Artı, S10 5G, Samsung Galaxy S20, S20 Artı, S20 Ultra, LTE yani 4.5G ve 5G ikisinde de çıkacakmış. LTE bildiğiniz gibi 4.5G, 3G yazan sembol ise 3G zaten biliyorsunuz. E yazıyorsa ise 2G. Fakat burada E yok tabii ki.
Samsung Galaxy Note 10, Note 10 Artı LTE yani 4.5G ile 5G, Note 10 Lite, Note 20 ve Note 20 Ultra, S10 Lite, Fold hem 4.5G hem 5G, Z Flip hem 4.5G hem 5G, Z Fold 2, Samsung Galaxy Tab S5e, Tab S6, Tab S6 Lite, Tab S7, Tab S, Tab A 10.1 2019 serisi, Tab A 8.0 2019 serisi, Tab A7, Tab Active Pro. Arkadaşlar bu saydığım cihazlar Android'in yeni sürümü yani 11. sürümüne geçiş yapabilecek. Peki aklınızdaki soru şu: biz Android 11'e nasıl geçebileceğiz? Nasıl geçiş yapabiliriz? Sizin herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Bunu hangi telefonu kullanıyorsanız, mesela Samsung mu? Samsung'un firması yani şirketi bunu ayarlayacak ve size güncelleme olarak gönderebilecek. Onlar size güncellemeyi gönderdikten sonra sizin yapabileceğiniz tek şey telefonunuzu güncellemek olacak. Telefonunuzu güncellediğinizde Android 11'e siz de geçiş yapmış olacaksınız. Onun haricinde yapabileceğiniz başka bir şey yok. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzda sizlere Android 11'e hangi cihazlar geçecek ve bunu nasıl geçireceksiniz onun anlatımını yaptım ve sizleri bilgilendirdim. Videonun başında hatırlatmıştım. Tekrardan hatırlatmamı yapayım. Yorum kısmına sabitleyeceğim linkten çekilişe gidebilirsiniz. Lütfen siz de katılın, bana çıkmaz demeyin. Çünkü bütün kazananlar önceden de böyle diyordu. Önceki kazananlar da daha önceden kanalımda iki defa daha çekiliş yaptım biliyorsunuz. Ve o arkadaşlarımız da aynı şey diyordu ama onlar kazandı. Siz de kazanabilirsiniz. Lütfen katılmayı unutmayın. Diğer videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Ve bana destek olmak için video like atarsanız çok memnun olurum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.